Gece saat 11'de bahçeden geldik. Şimdi Zeynep'le Eralp yan yana. Bugün de Harun'dan Hamza'yı İsviçre'ye gönderdik. Hadi bir oyna bakayım. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Eralp sen de Eralp de güzel oynuyor. Hadi bakayım Eralp.
Önce Zeynep sonra ben.
Dur şey o zaman oynama şıkıdımı söyleyeceğim. Kalk oğlum hadi. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Eralp de güzel oynuyor. Zeynep de güzel oynuyor. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Bak neredeyiz? Dükkanın önündeyiz. Oynama şıkıdım şıkıdım. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Oyna şıkıdım şıkıdım. Eralp 5 yaşında, Zeynep 7 yaşında değil mi kızım?
Annem gel geldi.
Evet, şu anda da geldi, annesi geldi.
Beni de.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Eralp o tarafa yaklaşma. Geç oğlum geç. Geç bu yola çık. Yukarı çık.
Bak şimdi dede izle.